Burası Dönekse'nin başından Niksar Ovası'nın görünüşü. 1952 yılında Erbaa'da deprem olmuş. Dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar Erbaa'ya ziyarete gelmiş, geçmiş olsun demek için. O aynı dönemde Tokat Belediye Başkanı olan Mehmet Şahin 1950-54 arası belediye başkanı, 54-57 arasında da milletvekili olacak. Cumhurbaşkanı gezisine katılmış, beraberce gitmişler. Dönüşte Celal Bayar tam bu noktaya gelince, buraya gelince arabasını durdurmuş. Ondan sonrasını bana Mehmet Şahin kendisi anlattı. Cumhurbaşkanının arabası durunca kendi arabamdan indim, hemen yanına gittim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım, bir emriniz mi var dedim. Dedi. Cumhurbaşkanı durmuş, buradan Niksar Ovası'nı gözlüyordu. O zaman bu tarlaları gördüğünüz yerler bataklık, büklük, işte ağaçlık, tarıma müsait olmayan bir arazi. Bana dedi ki diyor, diye anlattı. Reis, bak burayı görüyor musun? Bu Niksar Ovası'nın bu kısmını görüyor musun? Evet Sayın Cumhurbaşkanım dedi diyor. Dedim. Ben de bir Tokat milletvekili gibi çalışacağım. Niksar Ovası'nın burasını kurutmasını yapacağız. Emredersiniz Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Zaten ne diyecek yani? Aradan yıllar geçti. 1960'ta 27 Mayıs ihtilali oldu. Celal Bayar Adnan Menderes'le beraber tutuklandı, cezaevine atıldı. Orada yargılandı. Yargılanma sırasında intihara teşebbüs etti. Tam ölmek üzereyken ipten indirdiler. Daha sonra idama mahkum edildi ama cezası infaz edilmedi. Zannediyorum 1964-65 yıllarına kadar cezaevinde Kayseri'de kaldı. Ve ondan sonra bir af çıktı, İsmet Paşa ile anlaştılar, tahliye edildi. Cezaevinden çıktıktan sonra bir gün Anadolu Kulübü'ne gelmiş. Anadolu Kulübü'ne gelince işte tabii ona refakat edecek birisi lazım, bir odaya buyur etmişler. Bizim Mehmet amca da 54-57 arasında Demokrat Parti milletvekili olarak zaten böyle kerli ferli, sözü sohbeti yerinde biriydi. Refakat etmesi için hemen ona gelmiş, haber vermişler. Demişler ki Sayın Celal Bayar geldi, gel refakat et ona. Hemen bulunduğu odaya koştum dedi. Odaya girer girmez Celal Bayar dedi böyle başını kaldırdı, bana böyle bir baktı, tanıdı beni.
Dedi ki Niksar OVASININ İŞİ NE OLDU REİS dedi diyor. Bakın aradan 15 yıl geçmiş, adam ölümlerden dönmüş. Hala aklı Tokat gibi bir memleketin ücra bir köşesindeki işin ne halde olduğunda, o gün hayal ettiğimizden çok daha güzeli gerçekleşti. O zaman kurutma çalışması 60'lı yıllardan sonra başarılmıştı, yapılmıştı. Sayın Cumhurbaşkanım çok güzel oldu, yapıldı dedim dedi. Ha öyle mi? Çok memnun oldum, çok memnun oldum diye karşıladı. Eski devlet adamları böyle devlet adamlarıydı. Anadolu'nun her karış toprağı onların umurundaydı. Anadolu'nun hiçbir köşesini ihmal etmeyen insanlardı. Gelecek nesillerin siyasetçilerine belki bir örnek olabilir diye bugün buraya gelmişken bunları sizlerle paylaşmak istedim.